Günaydın, gününüz aydın olsun. Bu sabah oldukça erken kalktım. Ee, şu anda saat zannederim sekiz, sekiz buçuk. Hala sesim açılmadı. Bir kahve içtim. Ee, bugün birlikte spor yapacağız. Biliyorum bazılarınız e, spor yapmak için arkadaş arıyor ya da bir motive istiyor. Ben yıllardır e, spor yapan biri olarak e, size şunu söyleyebilirim. Spor yaparsanız kendinizi çok iyi hissedersiniz. Spor hayatın, günün bir parçasıdır. Eğer bunu düzenli şekilde yaparsanız o mutluluk hormonunun size verdiği hisle gününüz çok daha iyi geçecek ve kendiniz için bir şey yapmış olacaksınız. Ben yaklaşık yedi sekiz yıldır düzenli fitness yapıyorum. Ağırlık da, bunun yanında ağırlık da çalışıyorum. Bildiğiniz koşu aletleri, kürek çekme aleti, her türlü alette çalıştım. Çok iyi spor salonlarına gittim. Profesyonel hocalarla da çalıştım. Spor yapmayı çok seviyorum. Neden birlikte spor yapmayalım dedim. O zaman hadi gelin videomuz başlasın. Ama önce önce Türk kahve, bir Türk kahvesi için, spordan önce mutlak bir Türk kahvesi için e, metabolizmanız hızlanacaktır. Hadi hazırsanız gelin başlayalım. Hafif tempoda yürüyüş ile ısınmaya başlıyoruz. Dizleri olabildiğince yukarı kaldırın. Kulaklar omuzlardan uzakta, sırt düz. Bundan on yıl sonra pişman olmamak için yapmak istediğin şeyleri şimdi yap. Çok iyi hissediyoruz değil mi? Bugün dans ederek spor yapacağız. Devam.
Ayak tabanlarınızı poponuza değecek şekilde geriye doğru kaldırın. Bugün sana imkansız gelen hareketler bir gün ısınma hareketlerin olacak. İyi hissediyorsun değil mi? Motivasyon başlamanı sağlar. Hareketleri benimle senkronize yapın, olur mu? Devam.
Vazgeçmek üzereysen neden başladığını düşün ve devam et. Çapraz kol, çapraz bacak hareketleri yan bölgeler ve karın bölgesi için oldukça iyidir.
Ben spor yapmayı çok seviyorum. Sizle de daha keyifli oluyor. Susadığınız an mutlak su için ertelemeyin. Su çok önemli çünkü vücudumuz su kaybediyor ve yerine koymamız gerekiyor. Şimdi tekme atarak rahatlayalım. Sizi sinir eden bir şey düşünün ve onu tekmeleyin.
Doğru nefes almak neden önemlidir? Doğru nefes almak, spor yaparken kaslarımızın ihtiyacı olan oksijeni sağlar. Günlük hayatımızda doğru nefes burundan alınıp burundan verilendir. Çünkü burun havayı filtreleyerek ciğerlere gönderir. Ama eğer spor yapıyorsanız burundan alınan oksijen miktarı yeterli olmayabilir. Burun delikleri küçüktür. Ya da burnunuz tıkalı olabilir. O nedenle spor yaparken ağızdan hem de burundan nefes alıp verebilirsiniz. Sporda önemli olan vücudunuza yeterli oksijenin girmesidir. Spor yaparken nefesinizi tutmayın. Hızlı hızlı nefes alıp vermeyin. Doğru nefes derin derin ve uzun soluklarla olmalı. Devam edelim. Yılmak yok, devam. Çok iyi gidiyoruz. Biliyor muydunuz? Dans ederek spor yapmak bütün kasları çalıştırır.
Biraz da salsa yapalım. Salsa kursuna da gittim. Çok eğlenceliydi.
Motivasyon başlatır, alışkanlık ise devam ettirir. Bir bacağımızı geri alıyoruz, çapraz kolumuzu ileri uzatıyoruz. Nefes vererek iki saniye duruyoruz. Nefes al, birleştir. on tekrar yapıyoruz. Üst bedeniniz yere paralel olsun. Diğer çapraz kol ve bacağa geçiyoruz. Burada da on tekrar yapıyoruz. Bu şekilde üç set olacak. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Bu hareket karın ve bacak çalıştırır. Bu şekilde üç seti tamamlayın. Fitness birinden daha iyi olman değil, öncekinden daha iyi olmandır. Biraz da sırt çalıştıralım. Süpermen hareketine geçelim. Kollarımızı öne alalım. Başınızı öne doğru uzatın. Omurganız düz olsun. Kollarınızı ve bacaklarınızı olabildiğince yukarı kaldırın. iki saniye durun, inin. Bunu da üç set on beş tekrar yapın. Zamanla o en yüksek noktada iki saniye değil de beş, altı, yedi saniye durmaya başlayacaksınız ileri seviyede. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Şimdi dips hareketine geçiyoruz. Kol ve karın çalıştırır. Aşağı inerken dizlerimizi karnımıza çekiyoruz. Kollarımız doksan dereceyi aldığı an kendimizi yukarı itiyoruz. İnerken nefes alıyoruz, kalkarken nefes veriyoruz. Bu şekilde üç set on tekrar yapmak gerekiyor.
Birlikte harika bir iş çıkardık. Şimdi esneme hareketlerine geçelim. Esneme hareketi artan nabzın, kasılan kasların normale dönmesini sağlar. Yani vücudu soğutma işlemidir. Yani spora vücudu ısıtarak başlar, soğutarak bitiririz. Ellerinizi olabildiğince bu pozisyonda ileri uzatmaya çalışın. Sırtınızdaki rahatlamayı hissedeceksiniz. Bu kedi hareketi de sırt kaslarını oldukça rahatlatır. Bugün inşallah sizi spor yapma konusunda motive edebilmişimdir. Eğer öyleyse ne mutlu bana. Videolarımı beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Egzersiz yap, sağlıklı beslen, sabret. Hak ettiğin ödülü bedeninde görürsün. Hoşça kalın.